Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere GameLoop ve PUBG içerisinde yaşamış olduğumuz sorunları anlatacağım. Ben de sizler gibi YouTube'da bu tarz videoları inceleyip, araştırıp ayarlarımı yaptım. Oyuna girdim ama anlatılan performans almadım. Daha sonra kendim araştırma yaptım ve birçok YouTuber'ın anlatmış olduğu ayarlarda ve bilgilerde eksiklik olduğunu, hatalı anlatım olduğunu çözdüm. Bunu da şimdi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Adım adım devam edeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak GameLoop'u açtıktan sonra hemen buradaki ayarlar kısmına giriyoruz. Yapacağımız ilk işlem buradan dilimizi hangi dilde rahat ediyorsak o dili seçiyoruz. Ben Türkçe seçtim. Siz de kendinize göre ayarlayın. Motor ayarları kısmına geliyoruz. Diğer hiçbir şey ellemiyoruz. Burada dikey senkronizasyonu etkinleştir kısmı var. Bu arada dikey senkronizasyonu etkinleştir nedir diye sorarsanız. Arkadaşlar bu oyun görüntüsüne önem veren bir sistem. Yani bunu aktif ederseniz oyun kaliteniz daha net görünür ama FPS drop'u, kasma ve oyundan atma, hata gibi sonuçlar alırsınız. O yüzden bunu kapalı tutmanız sizin için daha iyidir. Bilgisayarı çok iyi olan arkadaşlara yorum yapmıyorum. Orta düzey bilgisayarlar olan arkadaşlar bunu kapalı seçsin. İlk işlemimiz bu. Bunu deyip bunu yaptıktan sonra kaydediyoruz. Oyuna giriyoruz daha sonra. Oyunumuzu açtıktan sonra hemen ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmında temel kısmına geçiş yapıyoruz. Bu kısımda hiçbir şey ellemiyoruz. Bu şekilde olmasına dikkat edin arkadaşlar. Daha sonra motor kısmına geliyoruz. Motor kısmına geldiğimizde karşımıza 3 tane seçenek çıkıyor en üstte. OpenGL, DirectX ve akıllı mod. Bunları size kısaca şöyle özetleyeyim sizlere. OpenGL Plus daha çok görselliğe önem veren sistem. Yani görselin daha çok ön plana tutulduğu sistem. Bunu tiklersek CPU ve RAM'imiz aşırı bir efor sarf eder ve donma, kasma ve FPS drop'u yememize sebep verir. Bilgisayarınız çok iyi ise yorum yapamayacağım. DirectX kısmı ise FPS'e daha çok önem veren kısım arkadaşlar. FPS'imiz iyi, akıcı bir oyun oynamak istiyoruz diyorsanız DirectX Plus'ı seçeceksiniz. Bir de üçüncü seçeneğimiz akıllı mod var. Akıllı mod DirectX ve OpenGL Plus arasındaki dengeyi sağlamak adına hem biraz görüntüm iyi olsun hem de akıcı FPS alayım diyen arkadaşlar akıllı modu seçebilir. Ama ben hiç onu da istemiyorum. Görsellik benim için önemli değil. Ben akıcı oynayayım, rahat oynayayım, istediğimi vurabileyim diyorsanız DirectX'i seçmenizi tavsiye ederim. Onun hemen altında 4 tane kutucuk görüyoruz. İşleme ön belleği, genel işleme ön belleği zorunlu kıl, bir de dahili ekran kartına öncelik tanı, son olarak da Rendering Optimization.
Burada dahili ekran kartına öncelik tanı kısmı boş kalacak arkadaşlar. Bunu bu şekilde bırakıyoruz. Bir sonraki kısmımız tamamen bizim bilgisayarımızla alakalı. Öncelikle bu kısma geçmeden önce size şunu anlatmak istiyorum. Öncelikle bilgisayarınızı tanıyın. Ona göre bu ayarları yapın. Bilgisayarı tanımadan bu ayarları yapmayın. Benim ayarlarıma göre de ayarlamayın. Kendi bilgisayarınıza göre yapın bu ayarları. Onu da şöyle anlatacağım. İlk olarak düzgünleştirici kısım. Burası kapalı kalacak arkadaşlar. Burası kapalı. Bunu ilk seçeneğimiz kapalı olacak. Diğer kısım hafıza. Bizim bilgisayarımızın RAM kısmı. Bilgisayarınız 8 GB ya da 16 GB RAM ya da daha üstü ise 8 GB seçebilirsiniz ama 8 GB RAM ise 8 değil de 4 seçmenizi tercih ederim. Ama ikisinde de aynı eforu alabilirsiniz. Benim bilgisayarım 16 GB olduğu için ben 8'i gönül rahatlığıyla seçiyorum. Sakın ha sakın 4 GB RAM olan bir bilgisayarda 8'i seçmeyin. Sorun yaşar, donma ve hata gibi birçok problemle karşı karşıya kalırsınız. Diğer kısmımız işlemci. Bilgisayarınız kaç çekirdek olduğunu görmeniz lazım. Bilgisayar özelliklerinden bunu görebilirsiniz. Eğer ki bilgisayarınız 8 ve üzerinde bir çekirdeğe sahipse 8 çekirdeği seçebilirsiniz. Bilgisayarınız 4 çekirdek, kalkıp 8'de seçersiniz. Hata verir bir süre sonra, belki ilk etapta çalıştırır ama daha sonra hata verir, oyundan düşersiniz. Neden düştüm diye sızlanmayın. Onun altındaki kısım arkadaşlar çözünürlük. Bu bizim monitörümüzle alakalı. Laptopta mı oynuyorsunuz? Büyük geniş ekranda mı oynuyorsunuz? 1920'ye 1080, artık bilgisayarınızın monitörü neyse ona göre ayarlıyorsunuz. Buradaki seçenekler işte laptop seçenekleri var. Monitör seçeneği var. Bir de bilgisayarınız çok farklıysa ona göre şuradan seçip ayarlamayı yapabilirsiniz. Ben 1920'ye 1080 seçiyorum standart. Son olarak size söylemek istediğim bir kısım var. Burası çok önemli arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz DPI ayarları bildiğiniz DPI, yani mouse DPI ayarları değil arkadaşlar. Çoğu yayıncı bunu yanlış anlatmış, yanlış bilgi vermiş. Bakıyorum mouse DPI hızınız vesaire diyor. Yanlış. Burası tamamen ekran çözünürlük ayarınız arkadaşlar. Burada 120 seçerseniz ekran daha ufak görünür. Daha geriden görünür. Ufak derken olay biraz daha geniş alırsınız. 480 seçerseniz daha yakından bir görüntü alırsınız. Benim tercihim 480. Bunu arkadaşlar, diğer konumuz ise oyun içerisindeki ayarlar panelimiz. Bu kısım oyun içerisindeki ayarlarımızda neyin aktif edip neyin aktif olmayacağını tercih ettiğimiz kısım.
İlk olarak oyun çözünürlüğü. 2 Ultra HD 2K'yı seçersek oyun içerisinde HDR kısmını aktif ediyoruz. Çoğu kişi 1080'de oynayıp da orada HDR henüz yok ya da yakında gelecek gibi seçeneği şuranın tikli değil de buranın tikli olmasından dolayı alıyor. 2K'yı seçerseniz onu da aktif edebilirsiniz. 2K'yı seçin derim. İstediğiniz zaman açar, istediğiniz zaman açmayın. Önemli değil. Yani etkisi yok onun şimdilik aktif etmediğiniz sürece. Görüntü kalitesi kısmında akıcı seçiyoruz. Onun alt kısmında ise 90 FPS'imizi aktif ediyoruz arkadaşlar. Yani bunu aktif etmediğinizde oyun içerisindeki 90 FPS'iniz görünmüyor. Arkadaşlar bu ayarları yaptıktan sonra kaydet diyoruz ve oyunumuzu kapatıp yeniden açıyoruz ki emülatörümüz bütün ayarları aktif etsin. Aksi takdirde aktif olmayacaktır. Oyunumuzu tamamen emülatörle birlikte kapatıp tekrar açtıktan sonra görüşürüz. Şimdi oyun ayarlarımıza geçiyoruz. Hemen ayarlar kısmına geliyoruz. Burada grafik kısımları. İlk olarak yapacağımız şey savaş kısmında akıcı seçip 90 FPS seçiyoruz. Buradaki stil kendinize göre seçin, hiçbir önemi yok. Şu kısımların kapalı olduğuna dikkat edin. Alt kısımlardaki bu şekilde ayarlıyoruz. Bunu yaptıktan sonra altta bir tamam seçeneği çıkıyor. Şöyle göstereyim. Yani tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra lobiye dön kısmına tıklıyoruz. Aynı şekilde burayı da yapıyoruz. 90 FPS yapıp tamam diyoruz. Buradaki işimiz bitti arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra diğer kısmımız kontroller. Burası çok önemli arkadaşlar. Burayı dikkatli dinleyin. Burada klasik ve arena olarak iki seçeneğimiz var. Çoğu kişi burada büyük sorun yaşıyor. Bunun en büyük sebebi gözden kaçan bir ayrıntı. Şimdi kontroller kısmına geldikten sonra özelleştir diyoruz. Buraya tıklayın. Buraya köşeyi tıkladıktan sonra özelleştir diyoruz. Bakın burada şimdi biz UŞN 3. şahsı seçeceğiz ya. Biz geldiğimizde ezbere 3. şahsı seçiyoruz. Aslında biz 3. şahıstan çıkıp 1. şahsa geçiş yapıyoruz. Bu kısımda mavinin nerede olduğuna dikkat edin. Bakın 3. şahsa tıkladım. Alt kısımda normalde bunu normal yapmak isteyip de zombiyi seçerseniz genelde bu hatalar çok oluyor. Mavinin nerede olduğuna dikkat edin. Bunları yaptıktan sonra sıfırla diyoruz arkadaşlar. Kaydet ve çık. Klasik olayını hallettik. Daha sonrasında aynısını arena için yapıyoruz. Özelleştir diyoruz. Üçüncü şahısta açık olduğuna dikkat ediyoruz. Sıfırla deyip kaydet çık yaptık. Bitti. Aynı şekilde araçta yapıyoruz. Özelleştir diyoruz. Üçüncü şahıs sıfırla kaydet çık.
Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar bitmiyor işimiz. Bunları yaptıktan sonra şunu yapmanız çok önemli. Bunu yapmazsanız ayarlarınız olmaz. Hemen onu da göstereyim sizlere. Buradaki tuş atama kısmı var. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Ekranımız bu şekilde geliyor. Buradan hemen şurada ayarlarımızın hani buranın hani hangisi 1080 ise 1080'de olmasını, Smart 2K ise ona tıklı olduğuna dikkat edin. Sıfırlayın arkadaşlar. Sıfırladıktan sonra kaydedin. Bitti. Bütün ayarlarımız bu kadar. Son olarak sizlere anlatacağım konu oyun içerisinde F tuşuyla araca binemeyen arkadaşlar. Bakın oyun içerisinde sol tarafta şu kısımda kaynaklar, paketler mevcut oluyor. Bu paketlerin hepsini indirmeniz gerekiyor. Hepsini indirmek istemiyorsanız da klasik kaynak paketini indirmediğiniz sürece F tuşu ile araç içerisine binip F tuşunu rahat kullanamazsınız. Kaynak paketi 2 GB yüksek bir kapasitede olduğunu biliyorum arkadaşlar ama mecbursunuz bunu indirmeye, yoksa bu hatayı hiçbir şekilde çözüm bulamazsınız. İndirdikten sonra bu sorun çözülmezse yorumlara yazabilirsiniz. Hatta istediğinizi diyebilirsiniz. Bunun tek çözümü bu arkadaşlar. Hangi yolu denerseniz deneyin. Belki farklı bir yolla buna çözüm bulursunuz ama çok meşakkatli olur. Çok basit 2 GB'lık bir yükleme yapıp bütün sorunlardan kurtulacaksınız. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizlerle paylaşmış olduğum videolarım işinize yaramış, sorunlarınızı çözmüşsünüzdür. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızla beraber bana destek olup sorunlarınızı çözmemizi ortaklaşa bir paylaşımla bunu gerçekleştirebiliriz. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Sağ olun.